Herkes gider Mersin'e, biz gideriz tersine. Güzel Türkçemizin atasözlerinden biri. Bugün Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tam da bunu yaptı. Bütün dünya Mersin'e giderken Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bugün yine politika faizini sabit tuttu %14'te. Bunu aslında bekliyorduk. Dün ben bu kanalda belirtmiştim. Bu kanalın izleyicilerinin öngörüsü de bu şekildeydi. Açtığım ankette hafta başında yaklaşık 20 bin oy kullanılmıştı ve %80'e yakın bu kanalın izleyicileri politika faizinin sabit tutulacağını biliyordu. Beklendiği gibi yaptı Merkez Bankası ama bu tersine gittiği gerçeğini değiştirmiyor. Çünkü dünyanın başında enflasyon belası var. Bütün ülkelerin başında ve fakat diğer ülkelerin merkez bankaları enflasyonla mücadele etmek için politika faizini arttırıyor. 60'tan fazla ülkenin Merkez Bankası yılbaşından bu yana politika faizini arttırdı. Bizim Merkez Bankamız ise tersine gidiyor. Enflasyon içeride tüketici enflasyon Türkiye'de TÜİK'in açıkladığı enflasyon %74'e dayanmış olmasına rağmen politika faizini bunun çok çok altında %14'te tutmaya devam ediyor. Bugün de tutmaya devam etti. Bu tabii ki Türk lirasını zayıflatıyor. TL'deki değer kayıplarının arkasındaki nedenlerden biri bu. Bugün karar sonrasında beklenen olduğu için dolar TL'nin yatay seyrettiğini görüyoruz. Dolarda çok hafif yaklaşık %0.12'lik bir yükseliş var gün içinde 17.36. Fakat bu nominal kur. Enflasyondan arındırılmış olarak TL'ye, Türk lirasına baktığımızda ki buna reel efektif kur deniyor. Yılbaşından bu yana aslında reel efektif olarak TL'nin değer kazandığını görüyoruz. Bu önemli bir nokta. Capital Economics, Londra'da merkezi bulunan bir araştırma kuruluşu bugün Merkez Bankası'nın bugünkü faiz kararı sonrasında buna dikkat çekiyor. Yani Türk lirası aslında enflasyondan arındırıldığında reel efektif kur bu şekilde hesaplanıyor. Kurun enflasyondan arındırılmış değeri. Enflasyondan arındırıp baktığımızda aslında Merkez Bankası'ndan aldığım bu grafikte de görüldüğü gibi TL'nin Türk lirasının yılbaşından bu yana değer kazandığını görüyoruz. Nominal olarak TL değer kaybetti dolar karşısında. Tamam, yaklaşık %22-23 bu yıl dolar karşısında düştü. Ama enflasyondan arındırıp baktığımızda aslında bir miktar değer kazanımı var. Bu ne demek? Bu Türk ihracatçılarının uluslararası piyasalarda rekabet güçlerinin aşınması demek. Enflasyondaki artış ihracatçıların, sanayicilerin maliyetlerini artırıyor. Ama TL'deki değer kaybı oranı enflasyonun, içeride tüketici enflasyonu %74, üretici enflasyonu %130'un üzerinde. Ama TL'nin dolar karşısındaki değer kaybı enflasyonun altında. Bu Türk ihracatçılarının şu anda bu yıl başından beri dünya piyasalarında, dünya pazarlarında rekabet güçlerinde bir erime yaşanıyor olması demek.
Neden bunu anlattım şimdi? Neden Capital Economics raporunda buna değinmiş? Çünkü önümüzdeki haftalarda, aylarda Türk şirketleri, Türk ihracatçıları rekabet güçlerini dünya pazarlarında yeniden kazanacaklarsa bunun için TL'nin dolar karşısında daha da fazla oranda değer kaybetmesi gerekiyor. Biraz karışık ama aslında son derece net. Bu nedenle diyor Capital Economics bugünkü raporunda yıl sonunda dolar 24 liraya yükselecek. Capital Economics'in öngörüsü bir yatırım tavsiyesi değil. Financial Times, The Economist gibi ciddi yayınlar tarafından alıntılanan bir kuruluşun öngörüsünü bir bilgi olarak paylaşıyorum. Farklı öngörülerde bulunanlar da elbette var. Mesela Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketinde yıl sonu dolar kuru beklentisi bu seviyede değil, 20 liranın altında. Şimdi manzaraya bir bakalım. Ekonomi yönetimi Merkez Bankası TL'yi savunmak için politika faizini kullanamıyor. Yani Merkez Bankası'nın faizi devre dışı ama enflasyon yüksek. TL üzerine bir baskı var enflasyondan ve bu arada cari açıktan gelen. Ne yapabilir ekonomi yönetimi? Seçeneklerinden biri sermaye kontrolleri. Bunu daha önce görmüştük. Bir başkası sıcak parayı uluslararası yatırım kuruluşlarının fonlarını Türkiye'ye çekmek için geçici önlemler almak. Biri Londra'daki uluslararası yatırım kuruluşlarına yönelik swap para takası kanalını yeniden açmak. Biliyorsunuz uluslararası yatırım kuruluşları Türkiye'ye gelirken, sıcak para getirirken Londra piyasasını kullanıyorlar ve orada kendilerini hedge etmek için, yani yatırımlarını sigorta etmek, güvenceye almak için bir yandan da swap yapıyorlar. Fakat swap yapmak, yani para takası yapmak için de karşı tarafta Türk bankalarının Türkiye'den Londra'ya Türk lirası TL vermesi lazım. İşte o kanal 2019-2020 yılında dönemin Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak tarafından kapatılmıştı. Türk bankalarının Londra'ya swap kanalıyla para TL vermesi engellenmişti. Bu da o kanaldan Türkiye'ye sıcak para girişini durdurmuştu. Fakat Türkiye'nin cari açığı artınca bu yıl sıcak paraya ihtiyaç da büyüdü. Türkiye'nin ödemeler dengesini düzeltmek için dışarıdan sıcak para, kısa vadeli sermaye, yabancı sermaye girişine ihtiyaç var. Bunun için alınan önlemlerden biri Londra'yla swap kanalını yeniden açmak. Ama bunu yaparken ekonomi yönetimi Ankara bazı koşullar ileri sürecekmiş. Bugün dünyadan öğrendik. O koşulların en önemlisi de TL'yi, yani Türkiye'ye yatırım yaparken Türk lirasını açığa satmamaları. Yani TL'ye karşı pozisyon almamaları, TL'nin düşüşüne oynamamaları. Ancak bu koşulla Türk bankalarından Türk lirası alarak swap yapabilecekler. Bu Londra'daki spekülatif sermayeyi engellemeye yönelik bir girişim. Ama ne kadar etkili olur ve böyle koşullarla açılacak olan swap kanalından Türkiye'ye ne kadar sıcak para gelir?
Üstelik Türkiye'nin riski bu kadar yüksekken bu arada gelişmekte olan ülkelerin 2,5-3 katı Türkiye'nin risk primi yükselmişken swap kanalını açsanız dahi ne kadar sıcak para gelir? Bunlar ciddi sorular, soru işaretleri. Önümüzdeki ay ve daha sonraki aylarda göreceğiz. Önümüzdeki ay diyorum çünkü Temmuz'da açmaya hazırlanıyormuş ekonomi yönetimi Londra'yla swap kanalını. Bu arada yine Türkiye'ye sıcak para çekmeye yönelik bir başka önlem. Bu da Merkez Bankası'ndan üzerinde çalışıyormuş. Bu da önümüzdeki günlerde yani Temmuz ayında anlaşılan o ki nihayetlenecek. Merkez Bankası'nın üzerinde çalıştığı bu önlemde 2 yıllık tahvile yatırım yapan yabancılara, yabancı yatırımcılara dolar bazında %4 getiri garantili bir plan. Yani 2 yıllık TL tahvillere yabancı yatırımcılar gelip para getirip, sıcak para getirip yatırım yaparlarsa 2 yıl için %4 garanti getiri vaat edecek Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası. Dünya piyasalarına FED Başkanı Jerome Powell'ın dün Amerika'da kongrede yaptığı konuşma, sunum damgasını vurdu. Enflasyon indiği yönünde işaret görene kadar sıkı para politikasına devam edeceğiz dedi dün Jerome Powell. Yani bu yılın başlarına kadar bir güvercin olarak tanıdığımız, bildiğimiz Jerome Powell, FED Başkanı bir şahine doğru dönüşümünü dünkü konuşmasıyla bir anlamda tamamlandı. Artık karşımızda şahin bir Merkez Bankası Başkanı var. Onun etkisiyle yani enflasyonda iniş yönünde güçlü işaretler görene kadar faizi arttıracağız mesajıyla Powell'ın dün dünya borsalarında düşüşler vardı. Bugün şu anda şu dakikalarda saat 6'ya geliyor. Amerikan borsalarının vadelilerde bir miktar artıda olduğunu görüyorum. Fakat belli ki FED Amerikan Merkez Bankası dün Powell'ın dediği gibi enflasyon inene kadar faiz arttırmaya devam edecek. Belki de %4, 5 hatta 5'in üzerine politika faizini çıkaracak. Şu anda son öngörüsü bankanın bu yılın sonunda %3.4, gelecek yılda %3.8'e çıkaracağı yönünde politika faizini. Şu anda Fed'in politika faizi %1,5-1,75 bandında son 75 baz puanlık artırımla. Önümüzdeki aylardaki toplantılarında yeni faiz artırımları yapacak ama çok büyük olasılıkla bunun da üzerine çıkmak zorunda kalacak. %5'in üzerine belki de Fed'in politika faizini çıkardığını göreceğiz. Bu da tabii ki riskli varlıkları başta hisse senedi borsaları ve kripto paralar olmak üzere olumsuz etkilemeye devam edecek. Robert Shine, bir Amerikan yatırım şirketi olan Blank Shine Wealth Management'ın yöneticisi, FED enflasyon inene kadar faizi arttıracak. O güne kadar riskli varlıklarda bir toparlanma mümkün değil diyor Powell'ın dünkü konuşması sonrasında yaptığı değerlendirmede.
Her akşam saat 20.30'da bu kanalda son 24 saat Türkiye dünya piyasaları bilinmeden geçilmemesi gerekenleri anlatıyorum. Neden düştüler, neden çıktılar, düşmeye ya da çıkmaya devam edecekler mi? Bu kanala abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Bu videoyu bu arada beğenmeyi ihmal etmeyin. Ve bu kanaldaki güvenilir veri aktarma çabasına destek olmak isterseniz eğer videonun altındaki katıl düğmesine ya da butonuna yeni Türkçe ile tıklayarak aylık 5 liralık abonelik ücretiyle bu kanalda oluşturduğum ekonomi kulübüne üye olun. Yarın akşam yeniden aynı saatte görüşmek üzere.